Ordu'nun Perşembe ilçesindeki altı yüz yıllık ağacı Perşembe Kaymakamı Ahmet Arık ziyaret ederek inceledi. Değerlendirme yapan Arık, Perşembe'nin köylerinde ev pansiyonculuğunu canlandırmak istediklerini söyledi. Ordu'nun Perşembe ilçesine bağlı Gündoğdu köyünde altı yüz yıllık bir ağaç bulunuyor. Tabiat Varlıklarını Koruma Kurulu tarafından koruma altına alınan ağaç meşe palamudu. Ağacın hemen yanında da üzerinde yapım yılı bin dokuz yüz on üç yazan doksan dokuz yaşında bir de ev bulunuyor. Gündoğdu köyündeki tarihi ev ve ağacı Perşembe Kaymakamı Ahmet Arık ve Perşembe Belediye Başkanı Kemal Bahtiyar ziyaret etti.
Perşembemizin Gündoğdu köyündeyiz. Burada e, tescil edilmiş bir ağacımız var. Yaklaşık altı yüz yıllık olduğu e, tespit edilmiş durumda. E, bir, bu ağacımızı görmek için geldik. E, aynı zamanda bir tarihi bir e, binayla da karşılaştık. Burada bin, bin dokuz yüz on üç yılında yapılmış bir e, tarihi ev bulunmakta. Bu da Kültür Tabiat Varlıkları Yük-, Yüksek Bölge Kurulu'nca bir kültür varlığı olarak tescil edil-, tescil edilmiş.
Perşembe Kaymakamı Ahmet Arık bu tür ağaçların altı yüz yıl yaşamasının nadir bir durum olduğunu söyledi.
Harika bir ağaç. Çünkü ben Akdenizliyim. Akdeniz bölgesinde bu ağaca eğri ağacı derler. İşte meşe palamudu derler. Bu ağacın bu kadar büyük olanını hiç görmemiştim. Bu ağaçlar genelde belli bir büyüklükten sonra kurur, kendiliğinden kuruyup yok olur gider. Demek ki yerini çok sevmiş, iklim olarak çok buraya müsait bir ağaç. Ee, ve bu ağaçtan aynı zamanda eskiden burada çok vardır. Yani bu kadar bu yerini sevdiğine göre e, yani gerçekten olağanüstü büyüklükte güzel, büyüleyici bir ağaç. Ee, bu da bir doğal varlığımız. Aynı zamanda evde, oradaki evde bin, bin dokuz yüz on üç yılında yapılmış tarihi bir taş ev. Harika bir ev. İçinin keyfi, e, şeyi bir başka.
Perşembe'nin köylerinde birbirinden ilgi çekici güzellikler bulunduğunu aktaran Arık, Perşembe'nin köylerinde ev pansiyonculuğunu canlandırmak istediklerini belirtti.
Biraz canlandırmak için böyle ev pansiyonculuğu bir takım, e, bir şeyler yapmak istiyoruz. Bu anlamda köy muhtarımız gayet istekli, belediyemiz gayet istekli. E, bizler de kaymakamlık olarak üzerimize düşeni yapıp inşallah Perşembemizin, e, hem Gündoğdu köyünü hem de diğer köylerini, özellikle ev pansiyonculuğuna meraklı olan köylerini bu anlamda, e, bir turizmle buluşturmayı amaçlıyoruz, planlıyoruz. Ümit ederiz, e, istediğimiz hayallerimize, e, kavuşuruz, bölgemizi, Perşembemizi daha da canlandırırız.